6 yaşından belli futbolla mı uğraşıyorum diyebilirim. 40 yaşına kadar direndim. Bırakmadılar futbolcuyu oldu. Olayım ailem. <laughs> Hayallerimi Diyarbakır Spor gerçekleştirdi. Bana lisans verdiler, çıkardılar. Çok mutluyum şimdi. Forvet transfer haydi bismillah. Haydi ya Allah sakin Bugünkü maç ilk şeyim olacak. Maçım olacak. Çok mutluyum sahalarda yine. Yılmadım, yılmayacağım da 17 yaşında gibi kendimi hissediyorum. Bütün bayanları da spora davet bu ediyorum. <laughs>